Almanya'da bir mahkemenin verdiği karar.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin dokuzuncu maddesinde yer alan düşünce, vicdan ve din özgürlüğüne açıkça aykırıdır.
Sünnet oluyorum.
Mahkeme sünnetin yasa dışı olduğuna karar verdi. Gerekçe ise sünnetin yaralama suçuna girmesi. Sadece vatandaşı değil, din ve hukuk adamlarını da kızdıran o karar Almanya'nın Köln şehrinde bir mahkemece verildi. Alındı.
Alman Anayasasına da e, aykırı bir karar. Hakimlerin kendi e, şahsi dini duygularını mahkeme kararına yansıttığını düşünüyor.
Hem Müslümanlar hem de Yahudiler için dini bir görev erkek çocuklarını sünnet ettirmek. Ancak Almanlara göre bir suç. Çünkü Köln Mahkemesi çocukları sünnet eden bir doktoru tutukladı. on sekiz yaşından küçük bir çocuğu tıbbi gereklilik yokken sünnet etmek kasti olarak adam yaralamaktır diyerek cezayı kesti. Çocuğunu sünnet ettirmek isteyene eğer mahkemenin kararı yasalaşırsa hapis yolu gözüküyor.
Bizzat e, suça iştirak eden e, sanıklar olarak onlar da hapis cezasıyla karşı karşıya gelecek ki.
Ancak Almanya'da çıkan sünnet suçtur kararı İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı.